İki tip erkek vardır. Kırmızı bayrak geçidi ve yavaş yavaş batıran felaket. Eski sevgilisine takıntılı olan iki erkek tipinden bahsedelim. Tip 1, kırmızı bayrak geçidi. İlk buluşmada bu yeri eski sevgilim çok severdi diye bahseder. Tatlıya gelmeden önce onun burcunu, Starbucks siparişini ve neden ayrıldıklarını öğrenmiş olursunuz. İlk başta üzülürsünüz. Yaralı, değil mi? Yanlış. Bu bir buluşma değil, bir terapi seansı. Hayatta kalma taktikleri. Nazikçe yemeği bitir ve devam et. Belki ona yardımcı olabilirim, geçmişi bırakır diye düşünme. Yapamazsın. Tip 2, yavaş yavaş batıran felaket. Bu daha sinsidir. İlk birkaç buluşma mı? Kusursuz. Dikkatli, nazik ve normal görünüyor. Ama sonra bir anda çatlaklar belirmeye başlar. Bir içki içilir ve aniden kaçan büyük aşk monoloğuna dalar. Anlarsınız ki onun sevgilisi değil, ayrılık destanının seyircisisiniz. Hayatta kalma taktikleri. Bir kez dile getir, geçmişine takılı kalmış biriyle olamam. Eğer toparlanmazsa, yürü git. Büyük ders, bu adamların hiçbiri senin için hazır değil ve bu senin sorunun değil. Sınırlarını koy, onların yüklerini üstlenme ve unutma. Sen tamamen şimdi de olan birini hak ediyorsun. Ve eğer bu tiplerden biriyle karşılaştıysan, hikayeni yorumlarda paylaş. Hepimiz bu yollardan geçtik.